Bir sürü yemek harikadır ama bu yemekle gerçek bir meydan okuma yapmak daha da havalı. Bugün Multido'da tam öyle bir gün. Pekala, yemekler ne zaman hazır olacak? Oo, huba buba. Nedense en küçüğü bende. Ama bende büyük. Bende daha büyük. Sakızlarınız bayağı küçük gözüküyor. Evet, havalı huba buba. Jill, en az sen de başla. Seve seve. Benim sakızım küçük olsa da kesinlikle çok güzel. Hepsi çok lezzetli. Sanırım huba bubamı hemen yiyebilirim. Böyle çok daha lezzetli. Ve çok daha hızlı. Çok kolaydı ya. Sanırım yanlış boğaza girmiş. Yardım edin. Ay, en azından nereye tükürdüğüne bak. Boğazına yapıştı sandım. Mary, şimdi senin sıran. Sonunda. Yaşasın. Fazladan küçük ama çok lezzetli sakızlar. Onlar bana uzun bir süre için yeter. Sanırım hepsini bir kere de yiyeceksin. Evet ve öyle de oldu. Bu kadar güzel olmaları benim suçum değil. Bakın millet, şimdi süper balon yapacağım. Bakın ne kadar büyük. Evet, seni gökyüzüne gönderebilecek kadar. Güle güle. Bakın o kadar yüksekteyim ki kargalar benimle uçuyor. Kuşların yüksekliğindeyim. Aa, kuş beni öldürmek istedi. Acıtacak. Uçuyorum. Vay canına, çok eğlenceliydi. Andy, sadece sen kaldın. Harika. Vay canına, işte bu harika. Bu şimdiye kadar gördüğüm en büyük sakız. En büyük ve kesinlikle en leziz. Evet, çok lezzetli görünüyor. Ve çok iştah açıcı. Büyük göründüğüne ama birkaç saniye içinde onunla başa çıktım. Şimdi bir balon olacak, bakın.
Vay canına. Süper büyük. Yine de bu kabarcıklar çok güçlü değil. Bu harikaydı. Bir Luna Park gibi. Bende çok küçük bir jelibon göz var ama sizde kocaman. Bu hiç adil değil. Bence her şey adil görünüyor. Güzel gözler. Haklısın. Özellikle benimki. Çünkü en büyüğü. Kıpırdamayın. En küçüğü bende. Bu yüzden ben başlıyorum. Özel bir çatalım var bile. Kahretsin, o çok kaygan. Şimdi onu yakalayamam. Gerçi hayır, oldukça basit oldu. Hmm, göz küçük olsa da çok güzel. İçinde böyle lezzetli bir reçel de var. Keşke daha fazlası olsaydı. Jill, şimdi sen. Seve seve. Tam da açım. Gözüm daha büyük. Bu yüzden sadece çatala değil bıçağa da ihtiyacım var. Böylece bu devi daha hızlı ve daha rahat yiyebilirim. Tahmin ettiğim gibi tadı mükemmel. Ben de bu tadı istiyorum. Sadece nasıl duracağımı bilmiyorum. O kadar lezzetli ki kelimelerle bile tarif edemiyorum. Evet, hızım bayağı etkileyici. Başka bir şekilde böyle bir lezzeti yemek imkansız. Hepsini aynı zamanda yemek istiyorum. Ay, çok pardon. İğrenç koku. Arkanı dönebilirdim bari. Neyse, şimdi benim sıram. Ama kesinlikle büyük bir çatala ihtiyacım var. Galiba bu çok büyük. Evet, bu bir problem. Böyle büyük ve kaygan bir çatalı tutmam için un gerekecek. Onun sayesinde ellerim kaygan olmayacak. Pekala. Nasıl ama? Görünüşe göre davetsiz misafirim var. Dikkatli ol. Sanırım buna dayanamıyorum. Ne kadar ağır bir sinek. Ama onun sayesinde göz artık bizim. Hayır. Ellerini uzak tut. Çatal olmasa bile yine de bu lezzetli gözle çabucak başa çıkacağım. Haklıydınız. Tarif edilemez derecede güzel. Daha iyisini görmedim.
Gördünüz mü? Neredeyse tüm gözü hallettim. Evet, hissediyoruz. Tüm marmelat parçaları üzerimize uçuyor. Yapamam. O kadar lezzetli ki duramıyorum. Şundan küçük dondurma görmedim ben. Ama ben de daha şanslıyım. Sen mi? İşte ben gerçekten şanslıyım. Bakın ne kadar dondurmam var. Çok fazla var ve çok lezzetli. Ben de öyle istiyorum. Ne bekliyorsun? Yemek zamanı. Dondurma o kadar küçük ki açsam ağzımla yakalayacağım. Gerçekten mi? Tabii ya, kendin bak. Tadam. Vay canına, gerçekten işe yaradı. Sadece burnunu sil. Evet, teşekkürler. Of ya, dondurmam bitti. Geriye sadece ekmeği kaldı. Ben bitirdim. Jill, şimdi sen. Hadi Jill. Dondurmamla oynamak bile istemiyorum. Sadece onu çabucak yemek istiyorum. Ne kadar leziz. O çok obur. Değil mi ya? Lezzetli ama neden bu kadar karanlık? Acaba ne zaman anlayacak? Dondurma gözlüklere yapışmış galiba. Bu iyi olmadı. Kesinlikle başka gözlüklere ihtiyacım var. Yeniden görüyorum. Dondurmayı gözlüklerimden de yiyebilirim. Ekmeğini de yiyelim. Bu arada bu eğlenceli. Andy, şimdi sen. Sonunda uzun zamandır bu lezzetli dağı bitirmek istiyorum. Bu toplara ne istersem yapabilirim. Hatta onları ellerimde bile tutabilirim. Ama asıl önemli olan şey her şeyi yemektir. Dondurma lezzetli ama o kadar da soğuk. Sen mavi oldun. Bu kadar yeter mi? Hayır, bu dondurmayı sonuna kadar bitirmeliyim. Ama sen buz içindesin. Hiçbir şey olmaz bana.
Vay canına, gerçekten dondu. Ona yardım etmemiz gerekiyor. Haklısın. Onu ısıtmamız gerekiyor. Lütfen beni kurtarın. Lütfen, artık hiçbir şey hissetmiyorum. Endişelenme, neredeyse kurtuldun. Teşekkürler. Dondurma lezzetliydi ama bayağı soğuktu. Peki bu sefer ne olacak? Hamburger, süper. Hiç hoş değil. Ben de burgerim değil, sanki bir bebek burger. Ama benim burgerim çok havalı. Ama benimki kadar havalı değil. Hamburgerleriniz küçücük. Özellikle cilde. Bunu sensiz de biliyorum. Onu görmüyorum bile. Tabii ya. Ama bilim adam kıyafetim kesinlikle bununla başa çıkmama yardım edecek. İlginç. Oldukça havalı görünüyor. Burgeri mikroskop camına özel bir cımbızla koymamız gerekiyor. İşte bu. Karşımda gerçek bir burger olduğu anlaşılıyor. Vay be! Salatayı ve pirzolayı bile görüyorum. Evet, hayatında oldukça acınası görünüyor. Tadını bile hissetmedim. Haha, yanlış bir burger. Sadece şanssızım. Ama ben şanslıyım. Burgerim taze ve lezzetli görünüyor.
Awesome!
Ama onun kokusunu hala pek sevmiyorum. Ama bunu kolayca düzeltebilirim. Bu burgerin iç kısımlarını pek iştah açıcı kokmuyor. Bu yüzden onlardan kurtulmam gerekiyor. Bunu daha dikkatli yapabilirdin. Ne var ya? İşte bu. Hepimiz yemek içindeyiz. Evet, şimdi bizden de onlar gibi kokuyor. Özür dilerim, böyle olmasını istemedim. İşte böyle lezzetli. Her ısırığım mucize. Keşke bu burgeri tadabilseydim. Herkes isterdi. Evet, son derece iştah açıcı görünüyor. Tabii, tadı bir harika. Neredeyse bitmek üzere olduğu için üzgünüm. Hayatım boyunca onu yerdim. Mary, senin sıran. Biliyorum, benim.
İlginç. Böyle bir devi ısırmak oldukça zor. Ama sorun değil. Zaten bir çözüm buldum. Hayır.
What?
Kask da gerekli olmayacak. Bu da ne böyle? Hayır, bu da değil. Ne yardımcı olabilir? Kesinlikle testere. Hayır, bize değil. Size ihtiyacım yok. Güzel burgere ihtiyacım var. Burada bütün burgerlerinizden çok daha büyük bir dilim var. Ne kadar lezzetli. Biz de istiyoruz. Dayanamıyorum. Dokunma, o benim. Açgözlülük kötü bir şey. Bak. Yemek, yemek, yemek. Geldim, geldim. Buyurun. Çatal alayım, geliyorum. E nerede tüm salata? Tamam, bir şey değil. Kirli tabağı verin bana. Bu porsiyon daha çok. Sadece sos eklemek istiyorum. Galiba artık gerekmiyor. Verin tabağı. Küçük aç gözlerim benim. Bu kesin hepimize yetecek. Ben de tatmak istiyorum. Yine mi boş? Bıktım ya. Galiba siz meydan okumanı özlediniz. Şimdi düzelteceğim. Bol şans arkadaşlar. Oley, büyük tabak. Ama ben galiba bugün diyete başladım. Büyük de değil, küçük de değil. Sevmedim şunu. Yemekler geliyor. Bu sana Ted. Bu burger sana Suzy. Ve küçücük burger Lily için. İyi yapmak için çok çalıştım. Umarım seveceksiniz. Teddy, acele etme. Bence sana yardım edebilirim.
Uh-oh.
Daha faydalı yaptım.
Hepsini böyle yapalım. Evet, çok iyi oldu. Karnabaharlı burger mi? Berbat ya. İğrenç. Emma baksana. Senin yüzünden acı çekeceğiz. Hepsini bir anda yemeliyim. Çok akıllıca. Anlamıyorum. Neyini sevmediniz? Ben karnabaharı seviyorum. Gurur duyuyorum Suzy. Pardon. Ben gitsem daha iyi. Nereye gidiyorsun? Çöpten mi aldın köfteni? Oley, yine en büyük bende. Ben de yine küçücük. Bıktım. Baksanıza ne hazırladım size. Güzel mi? Tabii ki bir sürü Oreo var. Bir sürü değil. Bütünün yarısı sadece. Of ya, o da düştü. Çok leziz. Ama neden bu kadar az? Lily, istersen kurabiyeleri sana verebilirim. Korkarım vücuduma zarar dokunacak. Sütü ise hiç sevmiyorum. Ama yerine kola olsa hepsini kendim yiyebilirim. İyi ki diyet kola. Onunla kesin şişmanlamam. Ama ben hiç vücudumu düşünmüyorum. O yüzden tüm bunları yemeye hazırım. Lily, ellerini çek. Evet, kepçe tam isabet. Sanki şirin kahvaltılık mısır gevreği gibiler. Evet ya, böylesi çok daha iyi.
Sizin için yine leziz bir şeyler yaptım. Ama önce kartlarınızı alın. Sonunda biraz büyük porsiyon. Hayır ya, büyük tabak istemiyorum. Sanki hazırsınız. Yemek de hazır. Makarna mı? İnce belimi mahvedecek. Çok az ya. Sizinkini bana verin. Bu da sana Lilim. Bu porsiyon tam isabet. Sosları unutmayın. Teşekkürler. Seviyorum ketçapı. Of, çok sağ ol ya. Başlasak mı? Fazladan ketçap koyalım. Ben bir karışım yapacağım. Makarna vermedilerse sos yiyeceğim. Ya kötü olacaksın, yapma şunu. Hiçbir şey olmayacak, korkmayın. Tadalım. Berbat görünüyor. Ben de bakamıyorum. Kendi işinize bakın o zaman, benim gibi.
Uh-oh.
Neyse ki senin gibi yapmadık. Tamam ya, ne yapacağımı biliyorum. Hayır ya, daha kötü yaptım. Seni küçük yaramaz. Senin yüzünden çamaşır yıkamak zorunda kaldım. Of, benim problemim daha önemli. Ama galiba... Ama galiba sevdim şunu. Hep diyet yapıyor. Sonunda istediğim kadar yiyeceğim. Hmm, çok leziz. Yine istiyorum. Zavallı kız bayağı aç kalmış.